Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir sorum, soru çözüm videosuyla birlikteyiz. Bugün sizlere güzel olduğunu düşündüğüm bir ağırlık merkezi ile ilgili bir soru çözeceğim. Soruda bize kütleleri sırasıyla M ve iki M olan noktasal X ve Y cisimleri aynı doğrultuda sırasıyla eksi V artı iki V hızlarıyla birbirinden uzaklaşıyor. Buna göre cisimlerin kütle merkezinin hızı nedir? Öncelikle <clears throat> M ve iki M kütleli cisimlerin arasını üç eşit parçaya bölüyorum. Her biri D birim uzunluğu uzaklık olsun. Sonra kütle merkezi merkezindeki ağırlık üç M olur. Çünkü M ve iki M kütlenin toplamı gibi düşünebilirsiniz. Sonra kütle merkezinin yerini bulmak için M kütlesine göre tork alırsam üç M kütle X kadar uzaklıkta olsun M kütleye. üç M çarpı X eşittir iki M kütlede üç D uzaklıkta M kütlesine. Buradan X iki D, yani ağırlık merkezinin konumu M kütlesinden iki D uzaklıkta olur. Yani bir, iki. M kütlesinden iki D, iki M kütlesinden D birim uzaklıkta bir kütle merkezimiz var ilk konumda. Sonra cisimler V hızıyla T sürede D birim gitsinler. X eşittir V T formülüne göre. M kütleli cisim şöyle gelir. Sonra iki M kütleli cisim şöyle gelir. Şimdi yeni konumda ise yine kütle merkezinin ağırlığı üç M olur. M ve iki M kütlenin toplamı. E, M noktasına göre, M cisminin bulunduğu noktaya göre tork alırsak M cisminden Y kadar uzakta olsun yeni kütle merkezi. üç M çarpı Y, iki M de M kütlesine altı birim uzaklıkta. Buradan da Y dört D çıkar. Yani M kütlesinden dört birim uzakta çıkar. İlk konumda kütle merkezi buradaydı. Ve kütle merkezi D birim kadar yol almış. D birim kadar yol almış. V üssü hızı olsun. T sürede alıyor. Şuradaki formüle göre D eşittir V T olduğuna göre V üssü de artı V olur. Yani kütle merkezinin hızı artı V olur. Değişik bir tarzda bir soru. Yani genel ağırlık merkezi, kütle merkezi sorularına göre değişik. Hareket ve ağırlık merkezi gibi olmuş. O yüzden güzel bir soru. Umarım anlamışsınızdır. Beğenirseniz, kanala abone olursanız mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar.